Abla.
Annem sen gel bana gel annem.
Hadi gidelim anneciğim. Hadi gidelim.
Ben küçük müyüm de beni pusete koyuyorsunuz ya. Gel çocuğum gel yavrum sen gel annem bana.
Allah toşunum.
Gel annem sen bana. Gel Eda tut elimi.
Toşunum. Koş ablam. Bak ablam.
Hadi bakalım.
Hop hop hop.
Burcu daha uzaktan şöyle alsana. Melisi falan da.
Allah küçük adam. Allah.
Hadi bakalım.
Ablam hadi gel. 3 numaralı bakışını at toşunum.
Hadi bakalım annem. Şu sorular acımasın anne.
Allah Allah. Bırakın beni, ben gideceğim diyor. Ben kendim gideceğim.
Bak Burcu'ya gel. Artık yürümek geçiyor.
Ablam.
Koş annem.
Allah.
Yere bir koydum öyle bir mutlu oldu.
Hop hop hop.
Gel şimdi ben alayım seni. Dur.
Yok yok, gerek yok teyze ya.
Gel be.
Ama ben sizi hiç almadım teyze. Şöyle gidin olmazsa.
Öyle mi?
Evet.
Elinden tutma.
Ha o zaman aldım da yani daha uzun çekeyim. Allah küçük adam. Küçük adamım. Toşunum.
Bir daha puseti yok gitmiş.
Görüyorum ben onu.
<laughs> Kız maşallah gezmek istiyor.
Alıyorum anne.
Annem bu gezmek istiyor bu. Bu gezmek istiyor.